Yeni bir videoyla karşınızdayım. Herkese merhabalar gençler. Ben Ertan Çalışkan. Yaklaşık sekiz yıldır geziyorum ve bir süredir gezip gördüğüm yerleri sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Bu girişi ben nereden tanıyorum ya? A- Azerbaycan'a gideceğimiz gün. Azerbaycan'a gideceğimiz zaman çok güzel bir giriş yapmıştım. Herkese merhabalar gençler. Ben Ertan Çalışkan. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yaklaşık sekiz yıldır geziyorum ve gezip gördüğüm yerleri de sizlere e, tanıtmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, uzun bir süredir e, dünya turundayız. E, motosikletlerle çıktık, ufak motosikletlerle çıktık, geziyoruz vesaire vesaire. Yolculuğumuz
Boyunca hiç çadırda kalmamıştık. Bugün çadırda kaldık. Bunu da size göstermek istedim. E, neden çadırda kalmıyorsunuz diyen arkadaşlar için çadır
kurmak bizim için çok eğlenceli bir e, atmosfer değil. Çünkü yıllarca çadırda yaşamış insanlarız. E, ihtiyaç anında sadece çadır kuruyoruz. Onun dışında e, bizim enerjiye çok fazla ihtiyacımız oluyor. Çünkü şu an bu videoyu izliyorsanız e, tahmini saatler süren bir edit, e, çekimi var, saatler süren bir editi var. E, yani çok kolay değil, sürekli bir enerjiye ihtiyaç var. Solar panel de ihtiyacımızı karşılamıyor. O yüzden bir iki yüz yirmi volta ihtiyacımız var. E, bu sebepten ötürü de e, çadırda kalmamız biraz daha zorlaşıyor. Bir de sosyalleşmek açısından, Türkiye'de olsak neyse ama e, sosyalleşmek açısından da hosteller falan çok e, keyifli, çok da güzel oluyor. Orada yeni insanlar tanıyoruz, dile adapte oluyoruz, dil e, çalışıyoruz vesaire vesaire, sosyalleşiyoruz yani. Velhasıl arkadaşlar durum bundan ibaret. Bu haftaki videoda e, neyimiz var efendim? Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi biz Azerbaycan'a gideceğiz. Evet. Gürcistan'dan e, sıkıldık mı? Hayır. Gürcistan çok güzel bir yer ama e, bütçemiz sınırlı ve bu sınırlı bütçeyle bir yerler daha görelim tabii ki istiyoruz. E, sosyal medyamız tam bir toparlanana kadar elimizdekini iyi değerlendirelim istiyoruz. E, burada da yeterince gezdik. Size ne kadar aktarabildik bilmiyorum. E, ama yeterince gezdik, tozduk ve zaten daha önce de üçümüzün de geldiği yerdi e, Gürcistan. E, o yüzden bir tık daha ileri giderek Azerbaycan'a gidiyoruz arkadaşlar. Azerbaycan'da e, neredeyse hiç bilme... Kendi adıma konuşayım, ben bilmiyorum.
Siz Azerbaycan'a hiç gittiniz mi?
Hayır. Gitmediniz değil mi? Evet. Takım arkadaşlarım da Azerbaycan'a hiç gitmemişler. E, gittiğimizde bizim için de bir yeni ülke olacak. E, bunun için de heyecanlıyız. O yüzden e, bir an önce artık Azerbaycan'a gidelim dedik. Yaxşı balam gelerem, yaxşı balam gelerem, yaxşı balam min gelerem. Konsolosluğa gitmeden önce şu an ben neredeyim? İstanbul'dayım arkadaşlar. Bu videoyu şu anda İstanbul'dan çekiyorum. İstanbul'da editleyeceğim ve İstanbul'dan YouTube'a göndereceğim. Bilginiz olsun. Konsolosluğa o kadar hevesle gittim ki, o kadar şevkle gittim ki Azerbaycan'a gideceğiz diye. E, çünkü çok merak ettiğim bir yer. E, yabancı bir ülke, işte e, kültürleri falanları filanları belki bir tık benziyor ama sonuçta yabancı bir ülke, yabancı bir coğrafya. E, çok hevesliydim. Sonra neler oldu?
Evet. Yine elli cc motorla off-road yaparak güne başlıyoruz. Oh. Çadır kurmak için zor bir yere gelmiştik. Şimdi de o zor yerden çıkma zamanı. Ama bayağı berbat bir yer. Hadi oğlum. Hadi evlat. Uuu. <laughs> O siktir. Oo. <laughs> İstop etti. İstop etti. Evet, bundan sonrası güzel bir yol. Bugün Azerbaycan Konsolosluğu'na gidiyoruz. Çünkü sınırı geçmek için, Azerbaycan'a girmek için Tiflis'ten Azerbaycan Konsolosluğu'ndan e, izin kağıdı almak gerekiyormuş. Biz de bunun için sınır kapısından geri döndük. Azerbaycan Konsolosluğu'na gitmek için. Çünkü Azerbaycan Konsolosluğu wow, Tiflis'teymiş. Evet. Ya gerçekten bu motorun sınırlarını çok zorladım ya. Yakında elimde patlayacak gibi hissediyorum bu. Güzel bir gün. Hava e, ne soğuk ne sıcak. Tam kıvamında böyle. Gayet güzel. Burası Tiflislilerin denize girdiği yermiş. E, büyük bir göl Tiflis'te. Merkeze de çok yakın. E, deniz diyorlar işte. Denize girmek için buraya geliyorlar. Burada beachler falan var. Tiflisler denize bu gölde giriyorlar yani. Yokuşu şu an otuz beş kilometre hızla çıkıyorum. Benim motorun virajda yatma gibi huyu olmadığı için iyice yavaşlayarak dönüyorum. Çünkü küçük tekerli motor öyle çok yatabilen bir motor değil. Virajlara girerken bayağı yavaşlıyorum. Alt tarafı bir scooter bu abileri ablaları. Bu alt tarafı bir scooter.
Zabada. Amortisör sistemi e, arkadaşlar bu motorun yok. <laughs> Yani motorun amortisör sistemi kötü demiyorum bakın. Motorun amortisör sistemi yok. Direkt rap rap diye bir taş bile ezseniz hissediyorsunuz. Evet arkadaşlar, sanırım konsolosluğa yaklaştık. Bir dakika kardeşim. Geçiyoruz, görmüyor musun? Ertan Çalışkan geçiyor. Hayırdır yani? Hadi oğlum. Burası mı? Azerbaycan konsolosluğu burası mı? Niye kapı kapalı? Sırayla mı alıyorlarmış? Geldik şeye, sınıra ama e, gelin görün ki, yani sınıra değil konsolosluğa geldik ama gelin görün ki içeri e, almıyorlar. Yani sınıra almıyorlar. E, sınırdan bir tek Azeri vatandaşlar geçebiliyormuş. O da artık geçemiyormuş. Kanser hastası Azeriler de gelse dedi, e, sınır kapımız kapalı dedi. Maalesef içeriye giremiyorsunuz dedi. Bunun tek alternatifi uçakla geçmekmiş. Uçakla geçmek isterseniz geçebilirsiniz ama biz motorlu olduğumuz için Azerbaycan'a giremiyoruz. Net. Tamam canım, dünyanın sonu mu? Azerbaycan'da görmeyelim, ne var yani? Rusya'ya gideriz. Rusya'dan Moğolistan, Kazakistan. Çok güzel rotamız var. Oradan gideriz. Sonra dedik ki Türk konsolosluğuna bir gidelim, bir durumu öğrenelim. Nedir ne değildir bir bakalım. Sonra Türk konsolosluğuna gittik. Arkadaşlar gidiyoruz Türk konsolosluğuna. Orada bir görüşelim, konuşalım bakalım. Ne yapılabilirmiş, nasıl gidilebilirmiş falanmış, fişmanmış. Yani gideceğiz Türk konsolosluğuna, orada şu an nereye gidebiliyoruz onu öğreneceğiz. Çünkü buradan Azerbaycan'a giremiyoruz. Ermenistan zaten bizim için büyük sıkıntı. Rusya'da kapalıysa <laughs> burada kaldık demektir bu. Araştırıyoruz. Sağlıklı hiç bilgi yok. Hepsi sağlıksız bilgi. Hiçbiri güncel bilgi değil. Ee, gelen yorumlar, e, sağlıksız yorumlar, kimi geçebilirsiniz diyor, kimi geçemezsiniz diyor. Böyle bir karmaşa var. E, gibi gibi. En iyisi abi gidelim biz Türk konsolosluğumuza. Diyelim ki beleken böyle bir sorunumuz var. Abi yolun ortasında o kadar büyük çukurlar var ki anlatamam. Lap diye dalıyor insan çukura. Seveyim ben. Hay senin ben ay yıldızını seveyim. Allah'ın Türk konsolosluğu, çıldıracağım. Az daha öne alsana kanki.
Ee, şimdi bakalım gireceğiz içeriye, konuşacağız ama giriş buradan değilmiş, yan taraftanmış. Hadi bakalım buradan hangi ülkelere gidebiliyormuşuz? <laughs> Barancım,
Haydi bakalım.
ne diyorsun, hangi ülkelere gidebiliriz sizce?
Net. Abi en azından gelip net bilgiyi alalım ya.
Aynen öyle, net bilgi.
Git gel git gel boşu boşuna zaman kaybı.
Bence buradan Rusya, Rusya ve Ermenistan'dan çıkış yapabiliriz sadece.
Ermenistan'a ben çıkış yapabileceğimizi sanmıyorum ya.
Yani bence para öğreneceğiz abi.
Bakalım gidelim, gidelim öğrenelim abi.
Şu anda boş.
Evet. Ne demek ya Rusya'ya vize vermiyorlar? Rusya'da savaş varmış. Savaş zaten vardı. Ama biz oradayken, Gürcistan'ı gezerken seferberlik başladı. Lokal bölgeler diyorlar ama bir seferberlik başladı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bütün Rusya erkekleri Gürcistan'a akın etti. Dünyanın her yerine. Ama en kolayı Gürcistan. Gürcistan'a akın etti. Sonra kapıları kapatma kararı almışlar. E ama gidenler var, gezenler var. Böyle bir karar alınmış. Açılırmış. Bilemiyorum. Ah, o zaman Ermenistan'a gideriz. Ermenistan şu an tehlikeliymiş. Türkler için şu an tehlike arz ediyormuş. Çünkü çünkü savaşlar o kadar birbirine karıştı ki benim için. Azerbaycan'la Ermenistan savaşıyor. Türkiye Azerbaycan kardeşlerine destek oluyor. Ermeniler de bizden nefret ediyor. Gibi bir circle var. Lan bir durun lan. Bir gezeceğiz ya. Almışız motorumuzu tın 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 gideceğiz, bir gezeceğiz, bir sakin. Öyle olmadı o işler. Sonra oturduk bir yerde. Hiçbir yere gidemediğimizi fark ettik. Ee, fikir benden çıktı. Dedim ki arkadaşlar Türkiye'ye dönelim mi? Çünkü bir paramız bitiyor. E paranızın bitmesi sürpriz miydi kardeşim? Yola çıkarken bilmiyor muydunuz paranızın biteceğini? Çok haklı bir soru. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Kendi içimizde bir ekosistemimiz vardı. Ne gibi? Ee, benim karavan yapılacak, satılacaktı bu tarihe kadar ama e, bazı aksaklıklar oldu. Yapılıp satılamadı. Baran'ın karavanı da satılamadı. Biz yolda çıkarken dedik ya bunlardan biri her türlü satılır. O zamana kadar kendi bütçemize devam edelim. Biri satıldığında da hem motorları yenileriz, ister benimki satılsın, ister seninki satılsın. Hem motorları yenileriz, hem de cebimizde paramız olur, rahat rahat gezeriz. Biz sadece motor, karavanlarımız satılana kadar e, dişimizi sıkarak gezelim. Bitti. <laughs> Benim karavan bitmedi, satılmadı. Baran'ın karavanı da satılmadı. E, kaldık Ayaz'da. Cebimde son yüz dolarım vardı. Yan, yalan olmasın, yüz on dolarım vardı.
Dedim arkadaşlar bu para beni İzmir'e kadar götürür. İleriye gidersem geri de dönemem artık. <laughs> Öyle bir ayazda kalıyorum yani. İleri gidersem hakikaten geri de dönemem dedim. E, o zaman dedim şöyle yapalım. Ben gideyim. Karavanın başında durayım. Diyeyim ki abi orayı öyle yapmayın, burayı böyle yapın, şurayı şöyle yapın. Karavanımı çiçek gibi yaptırayım. Satayım. Cebime de paramı koyayım. Sonra gezeyim. Hatta dedim siz de gelin. Dediler ki biz Gürcistan'ı bir gezelim şöyle. Dağlarına bayırlarına gidelim. E sen de gel dediler, beraber gezelim. E, Türkiye'ye dönme. Beraber gezelim. Abi dedim ben buraları daha önce gezdim. E, çok hevesli değilim Gürcistan'a. Gürcistan benim için transit bir ülkeydi. Yani Gürcistan'dan ben geçip Azerbaycan, Rusya vesaire gibi e, görmediğim yerleri görmek istiyordum. Ben dedim gelmeyeyim, ben e, döneyim karavanımla ilgileneyim. Siz dedim takılın, gezin Gürcistan'ı, mis gibi komşu ülkemizi gezin. Sonra dedim gelirsiniz. O zaman öyle yapalım dediler. E, biz dedi Gürcistan'ı gezelim. Sonra e, geliriz. Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Hadi dostlarım. Let's go baby'lerim. Kızlarım. <laughs> Sonra ben yola çıktım. Nasıl yola çıktım biliyor musunuz? Tabi bunları böyle tatlı anlatıyorum ama sinirliydim. O süreçte çok sinirliydim. Hiçbir yere gidemediğimiz için, devletlerin geri zekalı gibi savaş içerisinde olduğu için, boktan bir pandemi sürecini bahane edip, ya berbat bir durum. Çünkü sıkıntı ne biliyor musun? Ya yola çıkarken bunları göze almadım. Göze alınır bunlar. Göze alınır, yolun zorluğu göze alınır. Çadırımın demiri kopsun, poli kopsun. Ben oraya çubuktan bir pol yapayım. Çadırım yağmur alsın, oraya brandalar sereyim. Yolda giderken lastiğim patlasın, fitil sokayım. Yolun zorluğu problem değil. elli cc motorla gidiyorum zaten. Yolun zorluğu problem olsa üç bin kilometre yol gitmem. Sorun aptal prosedürler. Aptal prosedürler yüzünden hiçbir yere gidemiyor oluşumuz. Bu da tabii canımı sıktı. Sinirlendim, gerildim. Modum çok düştü yani. Ne demek lan Gürcistan'da kalacaksınız? <coughs> Sorry. Bu arada boynum fena ve e, hastalandım. Tamam. O zaman ben gideyim Türkiye'ye. Abicim işlerimi halledeyim, karavanımı sat-, yapayım, satayım. Sonra bakarım çareme. Güzel bir motor alır, gezerim. Eyvallah buralar. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bir şey olursa ararsınız. Eyvallah. Sonra ben geldim. He, gönül isterdi hep beraber gelelim ya da, e, hep beraber gezelim vesaire. Ama dediğim gibi karavanlar satılmadığı için, sosyal medyamız da büyüyemediği için, e, olmadı yani. Para suyunu çekmek zorunda kaldı. Şimdi geldim, e, Türkiye'ye. Motorumu satacağım. Önceliğim o. Ki karavan bitene kadar cebimde biraz para olsun diye.
Velhasıl arkadaşlar durum böyle. Ee, peki ben daha bitmedi, videomuz çok uzun. Peki ben o gün ne yaptım? Hayatımda yaptığım en büyük aptallığı yaptım. elli cc motorla gece Tiflis'ten çıktım, Batum'a sürdüm. Gece. O yolları biliyor musunuz? Bilenler muhakkak vardır. Bu hayatım boyunca yaptığım en aptal ilk üç şey arasında olabilir. Berbat bir yolculuktu. Şimdi size sahneleri göstereceğim. Biraz uzun sürecek sahneler çünkü benim için çok uzun bir yolculuktu. O kadar kasıldım, o kadar kasıldım ki bu olay yaşanalı beş gün falan oluyor. dört gün, beş gün falan oluyor. Boynum hala ağrıyor. Hala sağa sola böyle dönüyorum. Kasılmaktan. Çünkü acayip tehlikeli. Yollar berbat, boktan. Arkamda tırlar, kamyonlar. Ee, ben yaptım bunu, siz yapmayın. Öyle bir şey yapmayın yani. Gece vakti oradan arabayla bile geçmeyin mümkünse. Velhasıl arkadaşlar şimdi gelin e, dönüş yolculuğuma geçelim.
Hayatımda yaptığım en saçma şeyi yapıyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Ama gece vakti Tiflis'ten Batum'a doğru gidiyorum. Hayatımda yaptığım en saçma üçüncü şey. Yollar aşırı bozuk. Yollar aşırı bozuk. Sabahtan beri ıssızda gidiyorum. Şimdi kamyonlar falan var Allah'tan. Arabalar çok sıkıştırıyor. Geç geç ya. Geç. Tövbe tövbe. Geç Allah'ın belası geç.
Motorda da problem var. Bakıma girmesi lazım. Çok güzelsin be oğlum.
İğrenç bir geceydi. İğrenç bir geceydi. Sabah Batum'dan karşıya geçerken Gürcistan'da yaptırmış olduğum yeşil sigortamı yaptırmama rağmen yüz lari ceza yedim. Yani yedi yüz liraya yakın ceza yedim bir de.
Neden? Pasaport işlemi yapacak kadın sigortanız var mı dedi. E bunu e, çat pat Türkçe ile söyledi. Var dedim, yeşil sigortamı yaptırdım dedim. Göster dedi. Bel çantama baktım. Bel çantamda değil. Çünkü hava yağmurluydu ben Gürcistan'dan çıkarken. E, kamera çantama koydum. O su geçirmiyor diye ona koymuştum. Bekleyin dedim. One minute. One minute. Neydi lan o? Bekleyin dedim. Getiriyorum hemen dedim. Yan tarafa gittim. Sigortamı ararken bana bir kağıt uzattı. Böyle uzun bir kağıt. Hemen kamera çantamdan alıp getireceğim ama iki dakika sürmeyecek. Kağıt uzattı. Bu ne dedim? Ceza dedi. Ne cezası ya dedim. Göstermedin dedi. Sonra iyice gerildim. Hakaret edecek kadar gerildim ve sınır kapısında küfür etmeye başladım. Sizin yapacağınız işi de sizin diyerek e, Türk tarafına geçtim. Tabi orada polisler polisler geldi. İte kaka ite kaka birkaç diyalog. Türk tarafına doğru uzadım. Götüm götüm. <laughs> Velhasıl ödediğim sigorta yüzünden yüz lira ceza yedim. yedi yüz liraya yakın yapıyor. Ödeyeyim de dedim. Attım şeye doğru. Üzerlerine doğru. Ee, <laughs> bir daha da Gürcistan'a girmeyeceğim. Net yani. Çünkü o cezayı ödemem gerekecek e, faiziyle. Sonra Türk tarafına geçtim. Türk tarafına geçtim. Ee, Zuhal diye bir hanımefendi mesaj attı. Dedi ki Ertan e, ya ben dedi abimle birlikte dedi sana dedi otel odası ayarladım dedi. Oradan dedi buraya hani küçük motorla geldin yorulmuşsundur. Diyorum hanımefendi valla zahmet olmuş keşke yapmasaydınız, ben bakarım başımın çaresine çadır falan kurarım gibi. Ya dedi biz ayarladık dedi lütfen de hani şeyde kal, otelde kal. Otelde kaldım. Sağ olsunlar. Buradan da selamlarımı sevgilerimi gönderiyorum. Sonra e, sabah dediler ki ya bizde tır falan var. İsterse sen uçağa bin git gideceğin yere. Biz peşinden tırla gönderelim. Allah'ım siz dedim lan melek misiniz, siz kimsiniz ya? Nereden çıktınız karşıma? Müthiş oldu benim için. Neden? elli cc motorla bir de dönüş yolu. <laughs> üç bin daha yapmamış oldum. Ee, ve müthiş oldu ya. Ben uçağa bindim, hop İstanbul'da indim, taksiye bindim. Abim bir meyhanede beni bekliyor. Vay kardeşim benim deyip sarıldık. O kadar. Ben kamera çantamı aldım geldim.
O süreçte de İzmir'e gideyim şu karavanı yaptırayım dedim. Ya dedim abi önce bir dur. Hazır fırsatın var. Git ananı babanı kardeşlerini bir gör. <laughs> Ve İstanbul'a geldim. Bir iki hafta buradayım. Sonra karavanıma gideceğim. Ee, bugün abimle görüştüm. Bir iki gün daha abimleyim. O Anadolu yakasında. Sonra karşıya annemlerin yanına falan gideceğim. Gibi gibi arkadaşlar. Bunları e, güzel güzel açıklayayım istedim. Çünkü e, sosyal medyada biraz yanlış anlaşılmaya müsait şey diyenler var. Sen arkadaşlarını yarı yolda sattın. Allah Allah. <laughs> Yani bunu diyen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Ya <coughs> sizi daha önce yolda satmamışlar, yolda bırakmamışlar. Yolda bırakılmanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsunuz. Ben tecrübe ettim onu zamanında. Ya da abi konuyu yanlış anlıyorsunuz. Ee, konu öyle bir şey değil. Konu onlar hala sevdiğim canım ciğerim arkadaşlarım. Onlar biraz daha kalmak istediler. Ben geldim, onlar da gelecekler. Konu bu. Ne, gönül ister ki beraber dönelim falan filan dediğim gibi ama maalesef abi benim para bitti. Benim dönmem gerekti artık. Çünkü karavanım bitmedi, satılmadı. Baran'ın karavanı da satılmadı. Bla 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 bunları tekrar tekrar anlatmayayım. Wow, böyle bir süreçte arkadaşlar. Türkiye'ye geldim. Ama şöyle bir şey var. E, motosiklet işi benim çok hoşuma gitti. Hakikaten bayıldım. elli cc küçük müçük ama o hissiyata bayıldım. Bu virajdaki hissiyatlara falan. E, motosikletçi arkadaşları yoruma da bekliyorum. Hakikaten müthiş bir atmosfer. Bayıldım ben. E, şöyle bir planım var. Karavanımı sattıktan sonra kendime güzel bir motor alıp e, onunla e, gezme planım var. Mümkünse batıya doğru. Doğu, <laughs> Doğu Allah'ından bulmuş yani. Mümkünse <laughs> batıya doğru gitme planım var. E, Doğu'nun misafirperverliği falanları filanları evet çok güzel ama abi gezemiyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Batı'da insanlar çok soğuk. E, salla ya boş ver insanları. Atmosfer güzel, coğrafya güzel. Gezebiliyoruz. Bakalım artık kaçıncı sınıf muamele göreceğiz. Şu bu o, o zamanın hikayesi. Şu anın hikayesi bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ben Ertan Çalışkan. Yaklaşık sekiz yıldır geziyorum ve gezip gördüğüm yerleri sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Oo. Hoşça kalın.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my Keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't.